Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tereyağlı sebzeli pilav yapıyorum. Malzemelerim bir su bardağı pirinç, iki su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağı karışık garnitür, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Tereyağımı ve sıvı yağımı gördüğünüz gibi uygun bir pilav tenceresinin içine aldım arkadaşlar. Yağım eridikten sonra yıkadığım pirinçlerim ve garnitürlerimi üzerine ilave edeceğim. Biraz karıştırdıktan sonra da iki su bardağı sıcak suyumu ekleyip ocağımı kısık ateşe alıp pilavımı pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sebzeli pilavım suyunu güzelce çekmiş. Şimdi on dakika dinlendirdikten sonra sebzeli tereyağlı pilavımı servis edebilirim. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basmayı, videolardan hemen haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.